Burada aslında bu bölüme gelenlerin ilk bilmesi gereken şey, mesela burada bir hitabet dersi almayacaksın ya da ne bileyim insanları nasıl ikna ederime yönelik kişisel gelişim dersleri almayacaksın.
Arkadaşlar selamlar. Bugün Maslak Üstü'nün sevilen üyesi Muhammed Duman'la beraberiz. Hoş geldin Muhammed.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bugün Muhammed'le beraber siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümü hakkında konuşacağız. Şu anda Fen Edebiyat Fakültesi önündeyiz Boğaziçi Üniversitesi'nde. Muhammed bize burada güzel bir sohbet vaat ediyor. Bakalım bize neler anlatacak.
Merhaba herkese.
Öncelikle Muhammed, sen kimsin? Seni biraz tanıyalım istiyorum. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Muhammed Duman, Ordulu bir babanın ve Urfalı bir annenin ortanca çocuğuyum. iki bin on beş Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler girişliyim. iki bin yirmide mezun oldum. Şu anda çalışıyorum.
O halde şundan başlayalım. Şimdi dışarıdan, sen de Urfa'dan geldin buraya.
Hı hı.
Dışarıdan işte e, bura, bura hakkında herkesin bir fikri oluyor gelmeden önce ama hani herkesin kendi Boğaziçi'si biraz farklı oluyor. Bize biraz üniversiteye kendi bakış açını ve e, kampüslere kendi bakış açını anlatabilir misin? Nasıllar?
Daha önce iki kuzenim burada okumuştu ve ben kampüsü ilk sekizinci sınıfın yazında gezmiştim. O zamandan hedefliyordum Boğaziçi Üniversitesi'nde okumayı. Dolayısıyla biraz beklediğim gibi buldum ama hayal ettiğim yere ulaşmak güzeldi.
Çok güzel. Peki genelde hangi kampüslerdeydin? E, dersleri nerede aldın?
Kitle derslerini Kuzey Kampüs'te, işte New Hall diye bir bina var, orada alıyorduk genelde, orada çünkü büyük amfiler var.
Hı hı.
Üçüncü, dördüncü sınıfta artık biraz daha bölüm seçmelisi dediğimiz daha küçük gruplar halinde mesela siyaset bilimine giriş dersini siyaset bilimi bütün öğrencileri alır ve işte yüz kişi aynı derse girer. Ama mesela dördüncü sınıfta işte dünya siyasetine güncel konular dersini yirmi kişi alır. Onu bizim kendi fakültemizde Güney Kampüs'te İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde daha küçük sınıflarda aldık. Dolayısıyla ilk iki yılım daha çok Kuzey Kampüs'te, son iki yılım daha çok Güney Kampüs'te geçti.
Hı hı. Peki hazır bölüm demişken bize biraz bölümden bahsedebilir misin? Aslında biraz değil de böyle biraz ayrıntılı bahsedersen güzel olur. Sanki dışarıdan arkadaşlar bakalım nasıl hani bir şey bulacaklar, onu bir öğrensek güzel olabilir.
Tabii.
Uluslararası ilişkiler mesela hani hmm, uluslararası ilişkiler. Tacikistan ne yapıyor? İyi iyi.
Genelde siyaset bilimi e, okuyanların siyasetçi olacağına dair bir işte <laughs> düşünce vardır. Siyaset bilimi okuyorum dendiğinde e, aile ortamında, mahalle ortamında hemen güncel siyasetle ilgili sorular sorulur. Bölümü bitirince dışlarında ya da e, mecliste işe <laughs> başlayacağım falan zannedilir.
Hı hı.
Ama bu aslında sos- bir sosyal bilim ve birçok çalışma alanı var. Siyasetin tanımı da biraz farklı aslında. Siyaset her türlü ilişkiyi, güç ilişkisini inceleyen bir bilim dalı. Siyaset bilimi işçi işveren ilişkisini de inceler. Kadın erkek ilişkisi, ilişkisini de inceler. Burada aslında bu bölüme gelenlerin ilk bilmesi gereken şey, mesela burada bir hitabet dersi almayacaksın ya da ne bileyim insanları nasıl ikna ederime yönelik kişisel gelişim dersleri almayacaksın. Burada e, tarih boyunca siyaset üzerine düşünmüş ya da siyasi iktisat üzerine düşünmüş, siyaset felsefesi üzerine düşünmüş kişilerin metinlerini okuyacaksın.
Burada tabii sosyolojiyle kesişen alanlar var, etikle kesişen alanlar var, ekonomiyle kesişen alanlar var. Bunları göreceksin. Zaten bizim okulda da birçok bölümde de ilk önce diğer sosyal bilim dallarının giriş derslerini alırsın. Boğaziçi Üniversitesi'nde ilk yıl psikolojiye giriş dersi, sosyolojiye giriş dersi, işte mikro iktisat, makro iktisat, matematik gibi ileride kullanacağın diğer bilim dallarının giriş derslerini alırsın. Daha sonra bölümde uzmanlaşmayı düşündüğün alana göre bu ister akademik anlamda uzmanlaşmak, ister kamu kurumunda uzmanlaşmak, istersen özel sektörde uzmanlaşmak istediğin alana göre derslerini seçebilirsin. Örneğin eğer sen dış işlerinde falan işe girmek istiyorsan daha diplomasi tarihi, uluslararası çatışma gibi dersler alabilirsin.
Hı hı.
Akademik anlamda bir spesifik konu seçersin. Atıyorum Latin Amerika siyaseti.
Hı hı.
Uzmanlaşmak istediğin alana göre farklı dersler alabilirsin. Temel olarak bilinmesi gereken şey bunun bir sosyal bilim olduğu, yöntemleri olduğu, gelip burada siyaset yapılmadığı.
O halde anladığım kadarıyla çok ciddi geniş alanda böyle e, akademik anlamda kendimizi besleme şansımız var.
Hı hı.
Bunlarla alakalı her bilgiye e, hem akademik anlamda hem de böyle tecrübe anlamında e, ulaşabileceğimiz hocalarımız var mı burada? Hem de okulun imkanları buna elverişli mi?
Hı hı. Yüzlerce çalışma alanına erişebileceğin hiçbir okul yoktur. Yani her okulun içindeki hocaların belli çalışma alanları vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz kısıtlıdır. Boğaziçi Üniversitesi'nde de kimi hoca Türkiye politikası çalışmıştır. Kimi hoca siyaset psikolojisi çalışmıştır. Kimi hoca iktisat çalışmıştır. Hocaların uzmanlaşma alanına göre aslında.
Senin peki hocalarla aran nasıldı? Yani kendini besleyebildin mi yeteri kadar hocalardan sence?
Kişiye bağlı bir şey. Yani ilk iki yıl zor çünkü kitle dersleri.
Hı hı.
Senin gibi yüz, iki yüz, yedi yüz dersine göre kişi hocayla iletişim kurmaya çalışıyor belki.
Hı hı. Hı hı.
Ve hoca tabii ki herkese yetmiyor. İlk iki yıl çok zor birebir iletişim kurmak hocayla. Ama son iki yıl on beşer kişilik, yirmişer kişilik sınıflarda ders aldığın zaman hocayla ilişkin oluyor. Çünkü artık daha özellikle yazmaya yönelik sınavlar oluyor. Yani kitle dersinde test usulü sınavlar olur genelde ve çok bir feedback alamazsın yaptığın sınavın sonucuyla ilgili mesela. Ama makale yazdığın bir sınavdan sonra hocalar feedback verebiliyor. Şuna güzel değinmişsin, burayı eksik yazmışsın. Dolayısıyla bu da bir nevi bir iletişim kurma biçimi. Şunu diyemem yani her hoca buna çok açık diyemem.
Hı hı.
Kimi hoca daha açık, kimi hoca daha kapalı. Böyle genel olarak.
Bu biraz hocasına ve dersine bağlı anladığım kadarıyla.
Hocasına göre değişiyor. Aynen.
Peki burada şuna geçmek istiyorum. Şimdi halihazırda mezun oldun. Sizin acaba e, bölümdeyken staj, zorunlu stajınız var mıydı? Kim bölümlerde var sanırım.
Hı hı.
Ve e, staj olmasa dahi daha sonra mezun olduktan sonra iş imkanları konusunda nasıl bir e, yöneliminiz ol- oluyor?
Staj zorunluluğumuz yok. Bölüm mezunları genel olarak iş imkanı açısından daha geniş alan sunduğu için özel sektörde çalışmaya yöneliyor. Onun dışında Akademide devam eden oluyor, kamuya girenler oluyor. Bu konuda genelde okul farkı var biraz. Okulun kulüplerinin kariyer günleri, öğrenci temsil kurulunun düzenlediği aktiviteler oluyor. Mesela farklı alanlarda çalışmış kişileri getirip bizle görüştürebiliyorlar. Mesela bir kere Instagram'dan canlı yayın üzerinden Danimarka Başkonsolosluğuyla söyleşi yapmışlardı. Böyle farklı alanları tanıyıp yönümüzü biraz daha belirleme şansımız oluyor.
Artık biraz okul içinden çıkıp yurt dışına doğru kaymak istiyorum.
Hı hı.
Ee, yurt dışı imkanları nasıl? Erasmus, Master, doktora gibi biraz bilgilendirirsen sevinirim.
Hı hı. Erasmus imkanları geniş. Farklı ülkelerden okullarla anlaşmaları var. Biraz rekabetçi bir Erasmus olduğunu söyleyebilirim. Herkes gitmek istediği için ve herkesin İngilizcesi iyi olduğu için hibe almak bir tık zor olabilir ama ortalamanız yüksekse daha rahat alırsınız hibeyi. Yurt dışı imkanı da bölümü yüzde yüz İngilizce okumanın çok büyük faydası var. Okulun yurt dışında tanınırlığının çok büyük faydası var. Örneğin yurt dışında bazı ülkelerde master başvurusu yapacağın zaman senden I E L T S istemiyor, TOEFL istemiyor. Yani herhangi bir yabancı dil sınavı istemiyor. Çünkü sen şunu belgeliyorsun. Ben burada dört yıl yüzde yüz İngilizce eğitim aldım. O belge senin yabancı dil yeterliliğin olarak kabul ediliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu aslında büyük bir avantaj.
Tabii hem maddi bir külfetten de kurtarıyor.
Maddi bir külfetten de kurtulmuş oluyorsun. Doğru.
Boğaziçi deyince hani kulüpler dedin, kariyer günleri dedin.
Hı hı.
Bunlardan biraz bahsedebilir misin? Okulun sosyal imkanları, hep ders imkanlarını konuşuyoruz ama biraz da sosyal imkanlarını sormak isterim sana. Nasıldır?
Kulüpler inanılmaz renkli. İlk gün zaten hani her Boğaziçi'ne gelenin herhalde çok heyecanlandığı bir gündür. Çünkü kulüpler tanıtımları için işte standlar kururlar ve o renkliliği görürsün. E, hepsiyle tek tek görüşürsün, neler yapıyorlar sorarsın ve hakikaten bir şeyler ürettiklerini de anlarsın.
Hı hı.
Zaten hani biz dört yıl boyunca gördük ama ilk günden onu hissetmek çok güzel.
Hı hı.
Ben de hazırlıkta herhangi bir kulüpte değildim. Sonra birinci yılımda sinema kulübüne girmiştim.
Hı hı.
Bir yıl orada aktif görev aldım. Bir atölye düzenledik mesela. Atölyede on beş kişi falan aldılar ve bir elemeden geçirdiler, öyle söyleyeyim. Ben de o zaman işte yazdığım bir senaryoyu vermiştim.
Hı hı.
Ondan dolayı girebilmiştim. Orada biz bir yönetmenden yönetmenlik dersi, bir görüntü yönetmeninden görüntü yönetmenliği dersi, senaryo yazarlığı dersi aldık ve bir kısa film çektik.
Çok güzel.
Gerçekten diğer kulüpler de, ben sinema kulübüne biraz daha hakim içinde olduğumdan dolayı ama diğer kulüpleri de biliyorum. Hepsi gerçekten bir şeyler üretiyorlar, çalışıyorlar.
Peki bunlar aslında hepsini toplamak istersek, sana şöyle bir sorum var. Boğaziçi neden farklı? Nedir farkı Boğaziçi'nin?
Hı hı. Mesela az önce kulüplerden, farklılıklardan bahsettim.
Hı hı.
Ben de mesela Boğaziçi yazmadan önce işte özel üniversite, ne bileyim işte Koç Üniversitesi ile Boğaziçi Üniversitesi arasında kalmıştım. Fakat şöyle bir durum var. Bence bir üniversiteyi asıl değerli kılan tabii ki teknolojik imkanları değerli. Tabii ki hocalarının sayısı, kalitesi önemlidir.
Hı hı.
Ama bana göre üniversiteyi asıl üniversite yapan öğrenci grubu. Boğaziçi'nin bence bir numara olmasının sebebi tamamen öğrenci grubu. Gerçekten o renklilik, o tolerans, o herkesin bir şeyler yapıyor oluşu, herkesin bir şeyler üretiyor, herkesin bir şeyler düşünüyor, herkesin bir şeyler yazıyor oluşu çok kıymetli bence. Bu yani şöyle söylemek bilmiyorum ne kadar adil olur ama ben burada hocalardan yüz öğrendiysem arkadaşlarımdan iki yüz öğrenmişim diyebilirim.
Hı Hı.
Yani birbirimize öğrettiğimiz, birlikte çalışırken o mesela sınava çalışma ortamı hep bizde grup çalışması gibi olur. üç kişi, dört kişi okumalar bölüşülür. Biri daha çok odaklanır, not çıkartır falan. E, ya da kendi aramızda tartışmalarımız herhangi bir konu hakkında. Bunlar çok şey öğretiyor. Bana göre Boğaziçi'ni farklı kılan gelen öğrenci kitlesidir diyebilirim.
Evet, çok çok güzel bir cevap oldu bence. O halde burada artık okuldan biraz çıkıp videolarımızın genelde ikinci bölümü olarak hazırladığımız bölüme geçmek istiyorum. Biliyorsun sen önümüzdeki günlerde ve sonraki yıllarda bir sürü öğrenci arkadaşımız yine üniversite sınavına giriyor olacak.
Hı hı.
Bu bölümü onlara ayırıyoruz. E, üniversite sınavına da dair verebileceğin tavsiyeler nelerdir bu girecek arkadaşlarımıza?
Hı hı.
Sen de bu arada derecelerini de bizden biraz bahsedersen seviniriz. <laughs> Paylaşmak istersen tabii ki. <laughs>
Bizim zamanımızda Y G S, L Y S vardı iki bin on beşte.
Hı hı.
Ben Y G S'de altmış dördüncü olmuştum. L Y S'de de eşit ağırlıkta doksan dokuzuncu, sözelde yedinci olmuştum Türkiye'de. Ve eşit ağırlıktan tercih yapmıştım siyaset bilimini. Sistem değişse de aslında bazı şeyler sabit. Sonuçta yine A Y T, T Y T de yine bir temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarından oluşuyor. Ve temel yeterliliğe yine herkes giriyor, sayısalcısı da sözelcisi de. Aslında orada bir belirleyicilik var. Orada bir şimdiye kadar, yani on ikinci sınıfa kadar kendini ne kadar doldurduğun çok etkili. Ne kadar kitap okuduğun, anlama, okuduğunu anlama ya da işte matematikte konu ya da işte formül ezberleyip çözemeyeceğin sorular var. Bunu aşmak biraz zor ama onu ancak bol denemeyle, bol deneme sonuçlarını analiz ederek, yani yaptım on yanlışım çıktı, elli yanlışım çıktı, geçtim değil de niye bu on yanlışım çıktı? Bu on yanlışımı e, hocama sorayım, arkadaşıma sorayım, bana anlatsın nasıl çözmüş.
Hı hı.
Ben yanlışlarımı mutlaka anlattırır ve anlattırdıktan sonra çöpe atmazdım, biriktirirdim.
Hı hı.
Onlara sonra bir daha bakardım. O bir dahaki bakışımda mesela yine yüzde altmışını çözemezdim. O zaman tamam bu yüzde kırkı atardım tekrar çözdüysem ama o yüzde altmışı tekrar gerekirse çözdürürdüm. Bunun, yani bu denemeyi analiz etme olayının çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Peki yani sistem her sene değişiyor aslında ama dediğin gibi hani bazı şeyler hep aynı kalıyor.
Hı hı.
Burada peki hani e, denemelerdeki yaptığımız hata ya- yanlışları üzerine gitme dışında önerebileceğim birkaç tavsiye var mıdır? Hani burada şu önemlidir, burada bu önemlidir gibi belki küçük tipler.
Hı hı. Belki eşit ağırlık için biraz olabilir. Mesela edebiyattan başlayayım. Bol deneme çözünce bazı e, mesela yazarlar için, Cumhuriyet Edebiyatı için ya da diğer yazarlar için bazı kalıpları ezberlemeye başlıyorsunuz. Ve ondan sonra mesela ve o kalıplar sürekli çıkıyor. Muhakkak onlar ya M E B kitabında kullanılmış ya bir şey olmuş ya önceki sınavlarda çıkmış olduğu için yayıncılar da muhakkak onları yediriyorlar denemelerine. Bol deneme çözdükçe bunlara aşinalık kazanıp onları pratik bir şekilde çözebiliyorsunuz. Ben mesela şeyi kullanmıştım.
nokta com diye bir tane bu görsellik kullanarak, hikayeleştirerek ezber yapan bir şey vardı işte.
Hı hı.
Orada işte bir fotoğraf var. Oradan işte yazarın özelliklerini, yazdığı kitapları falan ezberletiyordun. Aslında bu bir genel bir tavsiye olabilir. Sürekli çalışmanın alternatiflerini bulmak lazım. Yani şu bir çalışmadır ya, test çöz, cevap anahtarına bak.
Hı hı.
Bunu nasıl çeşitlendirebilirim? YouTube'dan video izleyebilirim. Arkadaşımla birlikte çalışabilirim. Birbirimize konu anlatabiliriz. Konuyla alakalı belki bir belgesel izleyebilirim. M E B kitabını karıştırabilirim. Böyle sürekli onu renklendirecek ya da ne bileyim cep kitabı alıp karıştırabilirim gibi şeyler çok işe yarıyor.
Hı.
Çünkü şey sıkıyor yani, test kitabı çöz, test kitabı çöz sıkıyor. Bunlarla böyle renklendirmek güzel oluyor ve hayatın her anına yaymış oluyorsun aslında. Uyurken YouTube'dan konu anlatımı açıyorsun mesela. Yemekte konuşurken arkadaşınla ders muhabbeti edebiliyorsun. Böyle hani üç saat etüt yaptım bitti gibi değil de o bir seneyi ona entegre etmek hayatına. Çünkü oradan aldığın bir şey bir bağlantı kuruyor ve sen bazen bir bilgiyle on bilgiyi aklında tutmuş olabiliyorsun.
Tabii.
Yani mesela ben bir soruyu net seminerlerinden yapmıştım. Yani çok detay bir soru vardı. Çok da bilinmeyen bir yazarın bir eseri vardı. Ve ben o fotoğraftan hatırladığımı biliyorum. Böyle bir faydası oluyor. Matematik için ekstra bilmiyorum. Matematik için ekstra bir şey bulamadım. Normal herkes gibi çalışıp ezberleyip.
Çalış. <laughs> Çok teşekkürler Muhammed. Ee, sana son olarak şunu söyleyeceğim. Kapatmadan önce söylemek istediğim bir şey var mıdır ekstra aklına gelen?
Sınav döneminde olan bütün öğrencilere tabii ki başarılar dileyim ve gerçekten Boğaziçi güzel bir hedef. Ee, burayı kendinize hedef koyun. Ee, buraya gelin. Mümkünse gelin kampüsü bir görün. Gerçekten burada okuduğum için, buradaki hocaların öğrencisi olduğum için, buradaki arkadaşların arkadaşı olduğum için çok şanslı hissediyorum. Sizi de bekliyorum. Ben artık Boğaziçi'nden ayrılmış bir değilim. İşte mezunum olarak bir mensubuyum. Geldik kampüste videomuzu çekiyoruz. Sizi de bu aileye bir mensubu olarak gelmenizi istiyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.